Yapılacak düzenlemeler, çalışanlar, emekli ve memurlar başta olmak üzere hemen her kesimin alım gücünü artıracak. Nisan ayı enflasyon oranı üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklandı. TÜİK verilerine göre, enflasyon oranı Nisan ayında aylık bazda yüzde iki virgül otuz dokuz, yıllık bazda ise yüzde kırk üç virgül altmış sekiz olarak kayıtlara geçti. Böylece milyonlarca vatandaşın gelirini artıracak Temmuz zammı için geriye sadece iki aylık veri kaldı. S S K ve Bağkur emekli zammı Mayıs ve Haziran ayı enflasyon oranı sonrası netlik kazanacak. Nisan ayı enflasyon rakamları ile beraber dört aylık S S K ve Bağkur emekli zam oranı belli oldu. Buna göre, dört aylık enflasyon oranı yüzde on beş virgül yirmi iki olarak hesaplandı. altı aylık enflasyon oranı, Mayıs ve Haziran ayı rakamlarının açıklanmasının ardından belli olacak. Öte yandan Merkez Bankası'nın Nisan ayı piyasa katılımcıları anketine göre altı aylık enflasyonun yüzde yirmi bir virgül on üç olacağı tahmin ediliyor. Tahmini olarak hesaplanan altı aylık enflasyon rakamları baz alındığında emekli zam oranının refah payı ile birlikte yüzde otuz veya otuz beş olması bekleniyor. Konu ile ilgili son kararı ise Başkan Recep Tayyip Erdoğan verecek. beş aylık enflasyon farkı yüzde kaç oldu?